Merhaba, ben Azra. Eğer beni tanımıyorsanız iki bin yirmi dört L G S'ye girip dört yüz doksan dört aldım ve şu an Robert Koleji'ndeki ilk yılımı okuyorum. Bugün de yıl içindeki deneme sonuçlarımı sizinle paylaşacağım. Yani benim L G S'den dört yüz doksan dört almama giden yoldaki deneme sonuçlarımı göstereceğim. İlk olarak Eylül'den başlıyorum. Eylül'de güzel başlamıştım açıkçası. Eylül'deki deneme sonucu ortalamam dört yüz altmış beşti. Ki bu bence çok iyiydi. Çünkü ben yedinci sınıfta ortalama dört yüz kırk yapıyordum. O yüzden dört yüz altmış beş ortalamayla başlamak benim için çok iyiydi. Günlük ortalama çözüm soru sayısı ise seksendi ki öğretmenlerim bana çok kızıyordu. Çünkü onlara göre günlük iki yüz elli soru çözmem gerekiyordu. Ki bence bu çok büyük bir saçmalık. Ben günlük seksen soru çözerek dört yüz doksan dört aldım. Gördüğünüz gibi seksen soru çözerek de oluyormuş yani. Her neyse. Ondan sonra Ekim'e geçtik. Ekim'deki deneme ortalamam dört yüz altmıştı. Bir önceki ayla çok benzerdi. Pek bir ilerleme kaydedemedim. Hatta beş puanlık bir gerileme vardı. Ama günlük çözdüğüm soru sayısını yaklaşık on arttırmıştım ve günlük doksan soru çözüyordum. Bu arada ben L G S süreci boyunca tüm notlarımı ve günlük çözdüğüm soruları bir yere not almıştım. Yani bu ortalamaları kafamdan sallamıyorum. Sonra geldik Kasım'a. Kasım'da daha da düşmüştüm ve ortalama deneme sonucum dört yüz elli idi. Aslında bunun en büyük sebebi yeni konuların geliyor olmasıydı. Yeni konulara pek ayak uyduramıyordum. Ancak günlük çözdüğüm soru sayısı ortalama yüz yirmi olmuştu. Yani başlangıca kıyasla bayağı arttırmıştım aslında. Geldik Aralık'a. Aralık. Aralık benim için kesinlikle en kötü aydı. Ki rehberlik öğretmenim zaten beni bu konuda uyarmıştı. Ben de sizi uyarıyorum. Rehberlik öğretmenim bana bir aralığın başında bir de Mart'ın başında bir çöküş yaşayacağımı söylemişti. Çünkü L G S öğrencilerinde genelde bu görülüyormuş. Ee, Aralığın ve Mart'ın başlarında çok yorgun oluyormuşsunuz ve deneme notlarınız bayağı düşüyormuş. Aralık ayında benim ortalama deneme notlarım dört yüz kırktı. Ve bu benim için gerçekten çok düşüktü. Özellikle ben full hedefliyordum L G S'de ve dört yüz kırk gerçekten beni çok çaresiz hissettiriyordu. Bir de Kasım ayında kendimi çok kasmıştım ve Aralık'ta böyle bir sonuçla karşılaşınca yani yaşadığım motivasyon kırıklığını tahmin edebiliyorsunuzdur. Burada benim bir motivasyonum inanılmaz yerlerde sürünmeye başladı. Sürekli ağlıyordum. Asla hedefime ulaşamayacağımı düşünüyordum. Şu an gülerek anlatıyorum ama o zamanlar gerçekten çok kötüydüm. Aralık ayında. Bazı günler yataktan çıkmak istemiyordum. Sadece yatıp uyuyordum ve günlük ortalama çözdüğüm soru sayısı ise elliye düşmüştü. Fark ettiyseniz yüz yirmiden elliye bir düşüş olmuştu. Yani çok büyük bir düşüş bu. yetmiş soruluk bir düşüş günlük. Bayağı düşük.
Sonra ben dedim ki Azra böyle devam edemezsin. Şimdi pes edeceksen buraya kadar neden geldin falan dedim. Ve Ocak'ta çok çalışıp dört yüz yetmiş yaptım ortalama deneme sonuçlarımı. Ve günlük çözdüğüm ortalama soru sayısı yüz elli iki yüz, yani yüz yetmiş beş diyelim. Ortalama yüz yetmiş beşe çıkmıştı. Gerçekten prime dönemlerimdi yani. Hiç o kadar kastığımı hatırlamıyorum. Ayrıca aylık hedefler koymaya başlamıştım. Bu ay şunları öğreneceksin, bu ay günlük şu kadar soru çözeceksin, denemelerin şunun altına düşemez gibisinden. Sonra geldik Şubat'a. Şubat da benim için iyi bir aydı. Ortalama deneme sonucum dört yüz seksen beşti. Yani hedefime aslında bayağı yakın. Tempomu biraz daha düşürmüştüm ama günlük ortalama yüz soru çözüyordum. Bence çok güzel bir dönemdi. Yani günlük yüz soru çözüyorsun. Bir de ortalama dört yüz seksen beş deneme sonucun var. Bence gayet güzel bir aydı. Mart da aynı şekilde benim için çok iyiydi. Mart ayındaki ortalama deneme sonuçlarım dört yüz doksandı. Kesinlikle harika bir ortalama. Ama bana bir düşüş yaşayacağım söylenmişti Mart ayında. Bu düşüşü de şöyle yaşadım. Günlük ortalama çözdüğüm soru sayısı elliye düşmüştü. Yani bir önceki aya kıyasla yarıya düşürmüştüm. Ama bu düşüş hayatımı çok da etkilemedi. Çünkü rahat bir şekilde günlük elli soru çözüyordum. Deneme sonuçlarım da ortalama dört yüz doksandı. Nisan ayı tamamen aynıydı. Ortalama çözdüğüm soru sayısı elli idi. Çok yorulmuştum. Bazı günler hiçbir şey yapmıyordum. Sadece gelip yatıyordum ya da sadece deneme çözüp hiç gerçek soru çözmediğim günler oluyordu. Ortalama deneme sonucum da dört yüz doksandı. Yine güzel bir aydı ama dürüst olmak gerekirse çok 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 yorgundum ve mental olarak sağlıklı değildim. Beyinsel olarak bir hasar hissettim, anlıyor musunuz? O bunalımla kesinlikle düzgün düşünemiyordum. Çok saçma sapan kararlar veriyordum. Söylediğim hiçbir şey meşru değildi. Kendimi çok bunaltıyordum. Tamam, günlük elli soru çözüyorum ama sonuçta o denemelerin de bir baskısı var. Ve haftada beş gün deneme çözüyordum galiba. Ay, hatırladıkça midem bulanıyor. Of, çok iğrenç bir dönemdi. Yani başarılıydım, böyle çok seviniyordum. Ha, ha, her şey istediğim gibi gidiyor, istediğim okula gideceğim falan oluyordum. Ama madalyonun diğer yüzünde mental olarak paramparçaydım. Gerçekten paramparçaydım. Uyku düzenim gerçekten kötü bir aydı. Ama başarı açısından bakarsak gayet iyiydi. Ve geldik Mayıs'a. Mayıs benim için en hızlı geçen aydı. Ve Mayıs'ın son haftası hiçbir şey yapmadım. Gerçekten Mayıs'ın son haftası hiçbir şekilde soru çözmedim. Ki bunun gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü tüm yıl uğraşmışsınız zaten. O bir haftada hiçbir şey değiştiremeyeceksiniz. Bir kafanızı rahatlatın, yatın, uyuyun. Kesinlikle son hafta yapılması gereken şey buydu bence. Her neyse, onun dışında Mayıs ayı boyunca her gün bir deneme çözdüm.
Kabus gibiydi. Ortalama deneme sonucum dört yüz doksan yedi idi. Mayıs'ta gerçekten dört yüz doksan yedi ile kendimi aşmıştım. Bu aslında beni çok mutlu da ediyordu, biliyor musunuz? Yani tabii ki anlayabilirsiniz. Artık denemelerde ortalama bir ila iki yanlış yapmaya başlamıştım. Ve aslında biraz belliydi. L G S'de ya bir ya iki yanlış yapacaktım. Ben şahsen bir yanlış bekliyordum. <laughs> Ki L G S'den de bir yanlış yaptım zaten. Ama zaten sizin tüm öğretmenleriniz de söyleyecek. Ben de söylüyorum ki gerçek olan şey bu. Çok büyük ihtimalle Mayıs ayındaki deneme sonuçlarınızın ortalaması L G S sonucunuz olacak. Ben de dediğim gibi Mayıs ayında ortalama dört yüz doksan yedi alıyordum. L G S'den de dört yüz doksan altı aldım. L G S sadece üç ay kaldı. Ve bu üç ayda konu eksiklerinizi kapatmak istiyorsanız size bir yer önereceğim. Derslik. Derslik öğrencilerin öğrenimine destek olan bir platform. Ve dersliğin en büyük avantajlarından birisi derslikte canlı derslere ihtiyaç yok. Bunun yerine dersliğe özel animasyonlu konu anlatım içerikleri var. Canlı derslerin birkaç tane eksisi var. İlk olarak öğretmen kendi hızında ilerliyor ve ona yetişemeyebiliyorsunuz. Ama derslikteki animasyonlu konu anlatımlarında kendi anlamadığınız yerde istediğiniz kadar durarak kendi hızınızla ilerleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda canlı derslerde birçok dikkat dağıtıcı unsur var. Ama animasyonlu video anlatımlarında video içi sorular motivasyon arttırıcı bir şekilde tasarlanmış. Bu sayede dikkatinizi kaybetmeyeceksiniz. Ayrıca canlı derslerde bazen öğretmenler çok hızlı anlatabiliyor ve siz buna yetişemeyebiliyorsunuz. Ama animasyonlu konu anlatımlarında kendi hızınızda ilerleyebilirsiniz ve konu anlatımları daha akılda kalıcı bir şekilde tasarlanmış. Yani daha az süre harcayarak aklınızda konuların daha iyi kalmasını sağlayabiliyorsunuz ki bu da L G S'ye çok az bir süre kala çok önemli. Aynı şekilde eğer bir canlı ders tekrar etmek isterseniz bunu yapamazsınız. Çünkü canlı dersler sadece bir kere oluyor ve sizin keyfinize göre her zaman baştan derse giremiyorsunuz. Ama animasyonlu konu anlatımları yedi yirmi dört aktif ve siz ne zaman isterseniz o zaman çalışabiliyorsunuz. Son olarak da canlı derslerin belirli saatleri var ve mesela ders olan saatte sizin dershaneniz olabilir ya da sizin için uygun bir zaman olmayabilir, saatler çakışabilir. Ama animasyonlu konu anlatımlarını siz ne zaman isterseniz o zaman açabilirsiniz. Ve zamanının hiçbir şeyle çakışmasına gerek yok. Dersin linki açıklamada var. Hemen gidip üç günlük ücretsiz deneyiminizi başlatabilirsiniz. Ben şu an hayalimdeki lisedeyim. Yani full çaksaydım da bu liseye gelecektim. Umarım siz de hayallerinizdeki liseyi kazanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.